Tekrar merhaba arkadaşlar. Fen Bilimleri Öğretmenliği programları anlatıyorduk. Yarım kaldı. Şimdi 8. sınıf kalmıştı. 8. sınıfın kazanımları. Evet, bir bakalım şimdi 8. sınıfın kazanımlarında neler var. Mesela arkadaşımız biraz önce dedi ki, biz de açıklama yaptık ona. Hocam işte birinci ünite devamlı astronomi diyebilir miyiz? İşte astronomi, astronomi gitti. Sonra 8. sınıfta ne geldi? 8'de mevsimler ve iklimler. Bu dünya ve evrendir ama astronomi demek burada haksızlık olur. Astronomi de var, artı jeoloji var, artı mevsimler, iklim var. Mevsimlerin oluşumu, dönme ekseni, dolanma, birim yüzeye düşen enerji, iklim, iklim bilimi, iklim bilimci kavramı veriliyor. Küresel iklim değişikliklerinden bahsediliyor. Tabii programda da var, kitaplarda da var. Burada iki tane küresel iklim değişikliği problemi var. Bir tanesi küresel ısınma, karbon gazları. Bu halihazırda dünyanın başının belası. Bütün göstergeler 30 yıldır çalışıyorlar. Dünyanın sıcaklık ortalaması ile ilgili hesaplamalar yapıyorlar. Zaten meteorolojiden veriler var elinde. Dünyanın az miktarda her sene ısındığı görülüyor. Bu da dünyanın başına bela açacak gibi gözüküyor. Neden? Buzulların erimesinden dolayı. Bu karbon gazlarının kullanımının artmasıyla ilişkilendiriliyor. Tabi burada çok tartışmalar var. Buna inanmayanlar, bunun karbon gazlarıyla ilişkisi yok diyenler var. Ama veriler hep karbon gazlarını gösteriyor. Yani petrol yakıtların daha fazla kullanılmasını gösteriyor. Diğer bir problem ise kloroflorokarbon, yani ozon tabakasının delinmesiydi. O problem halloldu. O deodorantlardaki ve klimalardaki ozon tabakasını delen şey bir anlaşmayla, ne anlaşması hatırlamıyorum şimdi, kullanılmayacak diye Avrupa Birliği'nde ve diğer ülkelerde buna uyulmuş ve son 2 senede yapılan ölçümler ozon tabakasının tamamen riski ortadan kaldırdığı ve kendini yenilediği, tamamlandığı görülüyor. Ozon tabakası delinmesinin artık bir problem olmadı. Küresel iklim değişikliklerinin temel probleminin karbon gazıyla ilgili olduğu anlatılıyor. Tabii teorilerde başka şeyler de buna etkilidir deniyor. Mesela başka bir teoride şu, güneşin lekeleri var. Lekelerinden az enerji geliyor falan. Güneş lekeleriyle alakalı olduğunu söyleyenler var. Efendim ikinci ünite DNA ve genetik kod. DNA yapısı, DNA'nın kendini eşlemesi, nükleotit, gen, kromozom kavramları veriliyor. Gen, genotip, fenotip, saf döl, melez döl, baskın, çekinik gen, çaprazlama, cinsiyet, akraba evlilikleri kavramları ve konuları üzerinde duruluyor. Mutasyon ve modifikasyon kavramları veriliyor. Adaptasyon, doğal seçilim, varyasyon kavramları veriliyor. Genetik mühendisliği, yapay seçilim, biyogenetik çalışmalar, biyoteknoloji uygulamalarının çevreye etkisi, ıslah, aşılama, gen aktarımı, klonlama, gen tedavisi kavramları yer alıyor.
Üçüncü ünitemiz fiziksel olaylarla ilgili basınç, katıların basıncı ve burada birim olarak Pascal veriliyor. Pascal birimi. Sıvı basıncı ve gazların basıncı da ayrı alt konu olarak veriliyor. Dördüncü ünitemiz madde ve endüstri, periyot, grup, periyodik sistemin sınıflanması, metal, yarı metal, soy gaz kavramları, fiziksel, kimyasal değişim, kimyasal tepkime, kütlenin korunumu ki kütlenin korunumu Lavoisier'e aitti. Daha sonra 9. sınıfta basit oranlar, katlı oranlar kanunları, Proust ve Dalton'un kanunları da veriliyor. Asit, baz, pH, asit yağmurları, maddenin ısı ile etkileşimi, ısı ve öz ısı kavramları, ısınmanın maddenin cinsine, kütlesine, sıcaklık değişimine bağlı olduğu, ithal, ihraç kimya ürünleri, kimya temelli meslekler. Beşinci ünitemiz basit makineler ki bu LGS'de soru çıkan bir yer. Zaten 8. sınıf konularından çıkıyor. Sabit makara, hareketli makara, planga, kaldıraç, eğik düzlem, çıkrık. İşten kazanç olmadığı vurgulanıyor. Kuvvetten kazanç olduğu vurgulanıyor. Altıncı ünite enerji dönüşümleri ve çevre bilimi. Besin zinciri, besin ağı, üretici, tüketici, ayrıştırıcı, ekoloji piramidi. Fotosentez, fotosentez hızını etkileyen faktörler. Solunum, oksijensiz solunum, oksijenli solunum. Bitkilerin gece gündüz solunum yaptığına değinilir. Su döngüsü, oksijen döngüsü, azot döngüsü, karbon döngüsü, ozon tabakası, küresel ısınma, sera etkisi. Sürdürülebilir kalkınma, sürdürülebilir yaşam, kaynakların tasarruflu kullanımı, geri dönüşüm. Yine son ünitemiz elektrik. Elektrik yükleri artık Ohm yasası 7'de bittiydi. Elektrik yükleri, elektrik yükleri arasındaki itme ve çekme ve burada aslında ismini beceremeyeceğim şimdi. Durgun elektriği ölçen aletin adı neydi? Stetoskop muydu? Ondan sonra o durgun elektriğin mesela işte iki tane topun açılması, kapanması olayı var. Pozitif yüklü, negatif yüklü. Ha, elektroskop ya. Elektroskop, topraklanma. Elektrik enerjisinin ısı ve ışık enerjisine dönüşümü, elektrik ve hareket enerjilerinin birbirine dönüşümü, güç santralleri, elektriği tasarruflu kullanma. Bitti zannedersem. Burada da örnek olsun diye bir şey vermişiz. Evet arkadaşlar, fen bilimleri alan eğitimi anlatım olarak bitti. Devamında haftaya dersimiz yok. Fakat soru çözümü yapacağız. Soru çözümünü dershaneden, hocanız üzerinden söyleriz. Ondan sonra haberiniz olur. Ona göre soru çözümlerine katılmak isteyen arkadaşlar katılır. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Bir soru sorabilir miyim size?
Tabii buyurun.
Aslında dün arkadaşlarla da konuşmuştuk bu soruyu ama bugün bir yanıt geldi. Besin piramitlerinde birey sayısı aşağıdan yukarı azalır diye bir yargı var. Bazı kitaplarda şey diyor.
Dur şimdi dur.
Bununla ilgili
İlk önce ya kavramı yanlış kullanıyorsunuz ya benim okuduğum dönemdeki kavramla değişti kavram olabilir. Besin piramidi derken neyi kastediyorsunuz? Yani yaşam, biraz açık söyleyin, ne demek istiyorsunuz besin piramidi derken?
hocam üretici, birinci tüketici, ikinci
Ama ona besin piramidi denmez ki. Aç bakayım.
öyle.
Yani yanında var mı bir kitap, fen kitabı? Ona ne piramidi deniyor? Bir bak bakayım.
Hocam besin piramidi yazıyor. Besin zinciri, besin piramidi.
Besin zinciri denir. Besin zinciri denir. Besin piramidi neden denmez? Onu söyleyeyim. Şimdi besin piramidi deyince benim aklıma şey geldi. İnsanın en çok alması gerekenler, daha sonra daha az ama mesela en tepede mineraller vardır falan. Besin piramidi deyince o geldi aklıma. Tamam, besin zincirine hiçbir itirazım yok. Tamam, anlamaya çalışıyorum şimdi. Besin zincirinde evet. Devam et.
Aşağıdan yukarı doğru birey sayısı azalır.
Birey sayısı azalır diyorsun. Yani şunu mu demek istiyorsun? En altta üreticiler olarak en fazla üreticiler vardır. Onu tüketenler, işte onu tüketenler falan diye yukarıya gittikçe de azalır diyorsun. Bunu diyorsun değil mi?
Evet.
Doğrudur bu. Burada bir sorun yok.
İşte bazı kitaplarda da yorum yapılamaz, bu bir kavram yanılgısıdır diyor. Benim aklım karıştı.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu böyledir. Yani en altta en fazla olan üreticilerdir. Fakat şöyle, bu böyle genellenemez derken şunu söylemişlerdir. Her ekosistem için bu söylenilemez demiş olabilir. Mesela benim yaşadığım <laughs> mahalleyi düşünelim. Benim yaşadığım mahallede bu besin zinciri mesela en çok benim yaşadığım mahalle bir küçük ekosistemdir. Benim yaşadığım mahallede en çok şey olması lazım değil mi? Bitki olması lazım. Yok, benim mahallemde en çok insan var. En tepedeki en tüketiciler çok var.
Ne demek istediğimi anladın mı?
Anladım. Yani her ekosistem için bunu söyleyemeyiz.
Tabii tabii tabii. Ya şehirler için bunu söyleyemeyiz. Şehirlerde böyle değildir. Ama dünyanın toplamına baktığımızda eğer insan sayısı bitki sayısından fazlaysa zaten yaşam bitecek orada. Ama bunu mesela bir Alaska'daki ıssız, hiçbir hayvanın dahi gelmediği buzulların olduğu bir yere götürelim. Orada mesela bitkiler yok, bitki yok. Bu orada geçerli değil. Ve şu anlamda tabii çok güzel bir şeye temas ettiniz siz aslında. Bakın kavram yanılgısı dediğimiz şeyleri açık yazmadığımız zaman, açık anlatılmadığı, kestirmede anlatıldığı zaman yanlış anlaşılabiliyor. Bir o tarafa bir bu tarafa çekilebiliyor. Şimdi çok güzel oldu. Dünyanın topyekünü düşünüldüğünde, eğer dünyanın topyekününde üreticiler tüketicilerden azsa zaten yaşam biter. Yaşayamayız yani. Ama bu küçük kesitler halinde Antarktika'da da böyle olacak, tropikal yağmur ormanlarında da böyle olacak, Türkiye'nin şehrinde de böyle olacak diye bir zorunluluk yoktur. Çünkü gerçekten de bazı özellikle büyük şehirlerin bir kısmında tamamen beton. Üretici yok, bitki yok. Ben iddia ediyorum bazı şehirlerin bir bölümünde insan sayısı bitki sayısından fazladır. Demek ki şu çıkıyor ortaya. Tam tersine şeyde de tropikal ormanlarda da insan çok azdır. İşte yırtıcı hayvan çok azdır falan filan. Şu çıkıyor ortaya. Bu tüketiciler, üreticiler, ayrıştırıcıların sayısı dünyanın tümü için işte en çok olanlar üretici olmalıdır. Dünyanın tümü için bu doğrudur. Ama her ekosistemde böyle olacak diye bir şart yoktur. Peki ne oluyor? Aslında ekvatoral yağmur ormanlarındaki o çokluk ve dünyanın iki tane akciğeri vardır derler. Bir tanesi kuzey bölgede Kanada, Alaska'nın güneyi, Rusya, İsveç, Finlandiya, Norveç ve Rusya'yı şerit çeken o tundraların hemen altındaki iğne yapraklı ağaç ormanlarıdır. Bir de orta kuşakta Afrika, Papua Yeni Gine, Avustralya'nın bir kısmını, Endonezya'yı içine alan, yine Brezilya'nın yağmur ormanlarını içine alan orta kuşağın yeşilliğidir. Oraların üreticiliği aslında olmasa, orasının sayısı çok olmasa dünyanın dengesi bozulacak. Zaten oralardaki ormanların azalmasından korkuyorlar. O da aslında sizin söylediğiniz bu sayı dengesini bozacağı için ekolojistler korkuyor bundan.
Evet. Anlaştık diye düşünüyorum.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet arkadaşlar. Burada bırakalım ondan sonra. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Akşam oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.